Bismillahirrahmanirrahim. Mısır'da ikinci günümüz gıda tırlarımızı yolculadık. Buradaki depomuzda da şu an hijyen malzemeleri paketleniyor. İnşallah onları da en kısa zamanda hemen hızlı bir şekilde tırlarımıza bindirip Gazze'ye doğru yola çıkaracağız. Şu an gördüğünüz gibi e, hazırlanmış halde paletler üzerinde paket halinde. Diğer tarafta da paketlemeleri devam ediyor ve inşallah hızlı bir şekilde hijyen paketlerini kardeşlerimize ulaştıracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an e, hijyen paketlerimizin olduğu paletleri tırımıza yüklemeye başladık. Bismillah dedik. İnşallah bir an önce yüklememizi bitireceğiz ve tırımız yola çıkacak.